İyi günler arkadaşlar. Bugün evde yalnız yaşayan genç arkadaşlarımıza, bekar arkadaşlara pratik bir önerim var. Pizzayı sevmeyen genç yok sanırım. Hazır bazlama ekmeğinden pizza yapacağız bugün. Yani ben evde istediğim zaman hamur yapabilirim ama genç arkadaşlarımıza bir öneride bulunmak için bugün böyle yapacağız. Bazlamamızı ortasından kesiyoruz. Yani bütün marketlerde, fırınlarda rahatlıkla bulunabilecek bir ekmek. Canınız istediği an çıkarıp birkaç dakikada yapabileceğiniz bir tarif. İsterseniz bu ekmeği buzluğa koyup istediğiniz zaman çıkarıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi incecik. Yani pizzacı ustaları bile bu kadar ince yapamaz herhalde. Şöyle ikisini de aynı anda pişirebilelim. Önce üzerine sos süreceğiz arkadaşlar. Şöyle. Önce bir yayalım. Sosumuz acılı. Eşim acılı sevdiği için ona acı soslu yapıyorum.
Fırın olmayan arkadaşlar, yani kapalı teflon tavada kapağı olan herhangi bir şeyde bunu rahatlıkla kısık ateşte yapabilirler. Biraz daha ister misin? Koyayım biraz daha <laughs> sos. Yeter mi? Şimdi önce şöyle azar azar kaşardan koyalım ki malzemelerimiz yapışsın. Ben biraz yediklerime dikkat ettiğim için bugün tabii ki pizza yemeyeceğim.
Üzerine biraz tereyağı koyacağım arkadaşlar. İsterseniz zeytinyağı da koyabilirsiniz. Ben şöyle üzerine nasıl olsa eriyince dağılacak her tarafına. Evet. Şimdi yüz seksen derecede fırına vereceğiz arkadaşlar. Yani çok pişmesi gereken bir şey yok burada. Bir on beş dakika kalması fırında yeterli. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar pizzalarımız fırından çıktı. Şimdi üzerine kaşar peyniri koyuyorum. Zaten onun sıcağıyla eriyecekler. Bu şekilde deneyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar pizzamız yemeğe hazır. Yanına salata, içecekle tercih size kalmış. Hepinize afiyet olsun.